Merhaba arkadaşlar. Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kış deyince, kuzinede soba deyince akla ilk gelen şeyler kestane kebap ve patates. Fırında, kuzinede, közde patates. Biz çok seviyoruz. Hafta sonları buraya kış bahçesine gelmek için can atıyoruz bunları yapmak için. Biz akşam otururken böyle kestaneleri kesmiştik. İsterseniz şöyle tek çizik de atabilirsiniz. İsterseniz böyle çarpılar da atabilirsiniz. Dilerseniz böyle bir kestane çizme aparatıyla, şöyle bir dişi var çünkü içinde. Şöyle çizme aparatıyla veya bıçak yardımıyla tek çizikler veya çift çizikler atarak biz hazırladık. Bunları buzluğa koydum. Şimdi bir miktarını böyle yıkayıp biraz suda bekleyip yumuşasın. Siz tazeyken de çizdiklerinizi biraz suda beklettikten sonra ılık suda, sıcak suda fark etmez. Sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime alıp kuzinemin fırınına atacağım. Bir taraftan da patateslerimizi yıkayıp hazırlayalım. Sobamız yanıyor. Yıkadığımız patatesleri biz de atalım kuzinemize. Hatta ben bir tane de ayva atacağım. Siz hiç sobada, közde ya da kuzinede ayva pişirdiniz mi? Nefis oluyor. Sobamız da yanıyor. Az önce de ekmeklerimizi çıkardım fırından. Kuzinenin fırından. Üzerine örttüm ki yumuşasın diye çıtır çıtır da. Mis gibi kokuyor. Arkada patateslerimiz, ayvamız, kestanemizi de ekleyelim. Hadi pişin bakalım. Dilerseniz sobanın üstüne pişirebilirsiniz ama burada da soba kokumuz var tabii. Organik soba kokusu. Ama ben fırının içerisinde pişiriyorum. Oh, nefis olmuşlar. Patatesleri de karıştıralım. Kestanelerimiz pişti. Bakın. Çok güzel açılıyorlar. Patateslerim de çok güzel pişmiş hatta. Ayva da öyle gözüküyor. Şu birazcık çevireyim ki diğer tarafları da kızarsın. Patatesimizi çıkardım fırından. Bir tanesini böyle göstereceğim size.
Ay çok sıcak. İster tereyağıyla, ister kaşarla, isterseniz kumpir malzemeleriyle. Kanalımda fırında yaptığımız, taş fırında yaptığımız patateslerden kumpir yapmıştık. Onun videosunu da linkini de eklerim şuraya. O da çok güzel oluyor tabii. Böyle. Evet. Nefis. Şimdi sobamızın ganimetlerini şuraya dizeyim bakalım. Ayva da çok güzel pişti. O da nefis oldu. Bu arada ablaları yılbaşı çiçeğimi de açacak inşallah. Tomurcukları var üzerinde. Geçen seneki çok güzel açmıştı bir hafta kala. Onun videonun sonuna fotoğraflarını eklerim. Ayvamız da pişti bakın. Çok nefis oldu. Çok da güzel kokuyor. Sizin yörenizde hiç ayva pişirilir mi bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle. Bakın ister balla, tarçınla, cevizle, böyle kaşıkla içine alıp bu şekilde yiyebilirsiniz. Muhakkak deneyin derim. Fırında da yapabilirsiniz. Harika bir lezzet oluyor. Nefis kokuyor. Fırında ayva üst solunum yolu rahatsızlıklarınız için birebir göğüsü yumuşatır, öksürüğü keser, balgamı keser. Hatta ayva yaprağından ve çekirdeğinden çay da yapabilirsiniz. Şifa olsun. Evet, fırın ganimetlerimiz bunlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala abone değilseniz yaptığım her farklı değişik videomdan hemen haberiniz olsun diye abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Fırında kestanemizi yaptık. Kumpirimizi yaptık. Nefis oldu. Hatta ayva pişirdik. Tatlımız da hazır. Ekmeklerimiz bunlardı. İki tane kalıpta yapmıştım biliyorsunuz. Nefis, mis gibi ekmeklerimiz. Tatlımız, kumpirimizle bize afiyet olsun. Hoşça kalın.